Hair Ajans'tan hepinize merhaba. Bugün saç ekiminde doğru bilinen yanlışları konuşacağız. Konuğumuz Güven Baba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Akif.
Nasılsınız?
Valla yoğun bir gün, yine yoğun. üç saatlik uykuyla karşınızdayım. Göz, göz altlarından da belli zaten.
Kolaylıklar diliyoruz. Şimdi çok merak edilen bir konu bu. Saç ekiminde doğru bilinen yanlışlar. Bunlar nelerdir efendim? Sizden öğrenebilir miyiz?
Saç ekiminden doğru bilinen yanlışlar kısmında ben üç dört tane video çekmek için yola çıktığımda bugünkü video ile birlikte yüz doksan altı yanlışı dile getirmişiz. Yani saç ekiminde sosyal medya sayfalarında, e, reklamlarda veya saç ektiren e, kişilerin e, almış oldukları bilgilerin e, nasıl yanlış olduğunu, gerçeğinin ne olduğuyla alakalı birçok video çektik. Zaten Güven Baba'yı sevmelerindeki sebep de o e, takipçilerimizin. Şimdi bugünkü konumuz bu reklamlarda sizin de sıkça e, sorduğunuz, reklamlarda gördüğünüz maksimum greft. Şimdi Facebook'ta önünüze bir saç ekim firmasının reklamı çıkıyor. Orada bir hanımefendi ve beyefendi böyle yanında saç ekimi hastasıyla böyle e, fotoğraf çekiyor ve diyor ki ben maksimum greft saç ekiyorum. Şimdi buradaki yanıltmacaya bakın. Daha doğrusu Türkçenin aslında sizi, size saç ekimini pazarlarken sizi e, o numarayı aratmayla alakalı maksimum greft söylüyor. Siz zannediyorsunuz ki enseden çok fazla kök alınabilir maksimumdaki e, adı. Ama tek seansta ekilebilecek olan e, sağlıklı greft sayısı dört bin beş yüzdür. Bunun üstüne kumar oynanır. Bundaki sıkıntıların ne olduğunu da daha önceki videolarda söylemiştim. Bundan sonraki başka videolarda da teker teker anlatacağım. Ama maksimum greft olarak siz saç ekimine gittiğinizde o reklamdaki şeyde siz aldan, aldandığınızda farz edin ki ensenizden üç bin kök çıkabildi. Maksimum greftteki e, o saç ekimi firmasının söylemeye çalıştığı şey ensenizden çıkabilecek olan maksimum kök sayısı mı yoksa e, sizin hayalinizdeki beş bin altı bin kök mü? Bakın bunu çok iyi anlayın, çok iyi idrak edin. Eğer sizin ensenizden çıkabilecek, enseniz çok yetersiz, çıkabilecek kök sayısı iki bin beş yüz ise o vatandaşın, yani saç ekim firmasının size söylediği maksimum greftte de aslında yarın öbür gün bir mahkemelik e, durum söz konusu olduğu zaman çıkıp diyecek ki efendim hakime ben maksimum greft dedim ama maksimum iki bin beş yüz çıktı. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Evet.
Ama maksimum greft olarak reklamı yaptığı zaman siz zannediyorsunuz ki beş bin, altı bin, yedi bin kök alacak. Halbuki biz de şunu söylüyoruz. Güven Baba hep doğruyu söyledi bugüne kadar. Ense bölgeniz yeterli ise ben sizden Alabilecek olduğum e, maksimum tek seansta kök sayısı dört bin beş yüzdür. Sağlıklı kök sayısı. Bunun üstüne enseniz yeterli ise iki güne bölüyorum. Tek seans fiyatına iki güne bölüyorum. Mesela bir Alman hastam vardı iki gün önce. Biz bu adam e, fotoğrafı attığında Alman vatandaşı. Tek seans ekim olur dedik ama saçının uzunluğunun fotoğraftaki hata payımız yüzde beş. Saçının uzunluğunun buraya geldiğinde saçlarını kestiğimizdeki baktık e, açıklık daha fazla. Ve biz adama altı bin dört yüz kök ektik. Bir günde ekiyor başka saç ekim firması. Ben iki güne böldüm. altı bin dört yüz kökü iki güne bölerek ektim. Böyle yalan yanlış bilgilerle maksimum greft diye ortaya çıktığında saç ekim firması ama üç bin dört bin kök de kaldığı zaman sonra yurt dışına gittiğinde Türkiye zaten her türlü konuda bizim kötü reklamımızı yapıyorlar. Sağlık konusunda da saç ekimi konusunda da dünyanın en iyisi olmamıza rağmen Türkiye olarak yabancılar gidip bizim kötü reklamımızı yapıyor. Orada da güzel bir şey yapalım diye ben e, iki güne böldüm altı bin dört yüz kökü.
Ha, evet. Tam da onu soracaktım Güven Baba. Yani e, altı bin dört yüz ekmeye karar verdiğinizde bunu neden aynı gün yapmadınız? Neden ikiye böldünüz? Ya da bir başka firma bunu altı bin dört yüzü aynı gün eker mi? Ekse ne olur? Yani fark nedir?
Eker, eker. Şimdi fark şu, tam beş tane fark var. Hatta bunu altıya da tamamlayabiliriz. Bunlardan birisi e, saç ekiminde kökler, kökleri çıkarttığınız zaman bunların bekle, belli bir bekleme süresi var. Saç ektiren kişiler zaten plakalardaki dizilmesini ve ayrılmasını bilir. Şimdi dört bin beş yüz kökün orijinal olarak sağlıklı bir şekilde ekilebilecek olan sayı altı ile sekiz saat arasıdır. Komple saç ekimi e, saatinden bahsediyorum.
Evet.
Birinci sıkıntı, birinci günde yok, e, yüklendiğiniz zaman, yani dört bin beş yüz kökün üzerinde altı bin dört yüzden örnek verdin ya, mesela o hastaya biz iki, iki güne bölmeyip tek günde uygulasaydık şu sıkıntılar çıkacaktı. Bir, dolaşımla ilgili sıkıntı yaşatacaktık. Yani şu demek, e, ense bölgesinden altı bin dört yüz kök al, altı bin dört yüz tane kanal aç, oradaki dolaşımı, kılcal damarları birbirine karıştırmış olacaktık ve vücut, beyin buna tepki göstermeye başlayacaktı ve dolaşımı kısacaktı. Öyle anlatayım, anlayabileceğiniz tarzda ve sıkıntı yaşayacaktık evet. Ve besleyemeyecekti. Daha sonrasında da ense bölgesinde e, dolaşım alırken altı bin dört yüz kökü bir günde zorladığınız için o bölgede dolaşımla ilgili problem olacağı için de bozuk para büyüklüğünde boşluklar oluşacaktı ki birçok sayfalarda zaten Ekim'den sonra bir ay sonra iki ay sonra niye benim ense bölgemde bozuk para büyüklükte boşluklar var, yonulmuş tavuk gibi duruyorumun e, kelimesi bu. İkincisi, bir günde altı bin dört yüz kökü aldığımız zaman bu altı sekiz saatin üzerine çıkacaktı ve son <clears throat> özellikle dört bin beş yüz kökün üzerindeki sayılar pörsümeye başlayacaktı, ölmeye başlayacaktı ve ölen kökü kafanıza ekmenin, ölecek olan kökü de ense bölgenizden almanın bir mantığı olmayacaktı. Üçüncüsü, verecek olduğumuz lokal anestezi, yani ense bölgenizden biz Uyuşturma yapıyoruz, lokal anestezi veriyoruz. Ense bölgenizi uyuşturup işleme başlıyoruz. altı sekiz saat arasında her insanın e, alabilecek olduğu bir lokal anestezi e, kapasitesi var. dört bin beş yüz kökün üzerinde altı bin dört yüzü bir günde almayla alakalı yüklendiğim zaman sizdeki lokalin etkisi geçecek ve ben tekrar size lokal anestezi yapmak zorunda kalacağım ama yapamayacağım. Çünkü e, vücudun bu kapasitesinin üzerinde yüklendiği zaman tansiyonu etkileyecek, kalp atışını etkileyecek ve bu da yine kumara girmiş olacak, e, sıkıntı yaşatacak. Dördüncüsü bizim yorulmamız. Yani sonuçta biz insan evladıyız, makine değiliz, yapay zeka değiliz. Elimiz, gözümüz, belimiz hem kökleri ayıklarken hem kökleri alırken hem gözlerimiz yorulacak ve yorulma başladığı zaman sekiz saatin üzerindeki operasyonlarda artık saç ekimi yapan ekibin tamamı son şeylerde yorulduğu için, insanın doğasında olan bir şeyde yorulduğu için hızlandıracak ve hızlandırıldığı zaman da oradaki kökler zarar görmeye başlayacak. Beşincisi sizin yorulmanız. altı sekiz saat arası sürecek olan bir operasyon dört bin beş yüz kök ekilir. Ama bunun üzerinde altı bin dört yüzü bir günde almayla alakalı yüklendiğin zaman siz yorulacaksınız, beliniz ağrıyacak, artık sıkılmaya başlayacaksınız ve e, bu sıkılmada yine e, siz sedyede yatarken sizin başucunuzda bulunan saç ekimi personelinin hızlanmasına sebep olacak. Yine son kökler e, kaldırıp çöpe atmak gibi bir şey olacak. O yüzden orijinal saç ekimi maksimum greft diye bir ibare yoktur. Ense bölgeniz yeterli ise bir seansta ekilebilecek olan kök sayısı maksimum dört bin beş yüz köktür. Bunun üzeri yalan. Eken varsa da bir günde bu saydığım beş tane e, negatif maddeyi göze alarak kabul ediyorsanız ektirin. Ama ben bugüne kadarki tecrübemden ve Güven Baba imajından hiçbir yanılmadığım, bugüne kadar yanılmadığım saç ekimi konusundaki tecrübeme istinaden söylüyorum. dört bin beş yüzün üstünde ekimlerde siz başarı beklemeyin.
Peki, bu güzel bilgilendirmeler için çok teşekkür ediyoruz Güven Baba. Yeniden bir başka programımızda görüşebilmeyi ümit ediyoruz. Son olarak neler söylersiniz?
Ben teşekkür ediyorum. Saç ekiminin genel anlamı saç hücresi naklidir. O yüzden bir sonraki videolarda tekrar doğru bilinen yanlışları daha önce çektiğimiz e, videoları biz tekrar çekmeye başlayacağız. Bunun sebebi de şu. Bir e, çok kişi bu videoları izledi, anladı, doğru saç ekimi firması buldu, doğru işlemi yaptırdı ama bir kısmında bir kulağından girdi, öbüründen çıktı. Yeni takipçilerimiz var. O yüzden biz bu bilgileri güncellemek istiyoruz. Çünkü benim en büyük amacım şu, herkese ben saç ekmek zorunda değilim. Ama e, Allah katında ticari olarak bile düşün, Allah katında da Doğruyu anlatalım. Hasta bize ulaştığı zaman doğruyu bilsin. Başka bir yere ektirecek olduğu zaman da e, doğru bir yeri tercih etmiş olsun. Çünkü biz ekmesek de onun saç ekim sonucunun güzel oluşu beni mutlu eder. Çünkü benim Güven Baba imajımın altyapısında bu vardır. Ben çok teşekkür ediyorum. Beni takip etmeye devam edin. Saç ekiminde gerçek, doğru, tarafsız, dürüst, güvenli e, bilgileri benden alırsınız. Güvenli ellerdesiniz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Hair Ajans kurucusu Güven Baba bizleri bilgilendirdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.